Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bu videoda arkadaşlar Nisa ile birlikte pet yarışı yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Ve arkadaşlar kazanan kişi bilmiyorum, şu anda aklımda tam bir ödül yok aslında. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, şu anda böyle dönmeye başladı. Şimdi benim hem Boto petim var hem Pumps'ım da var. Maalesef ki arkadaşlar Nisa'da ikisi de yok. O yüzden yani Nisa şu anda bu yarışta arkadaşlar kazanırsa ben ona vereceğim.
Evet arkadaşlar.
İkisi de vereceğim.
Eğer sen kazanırsan ben sana ne vereceğim peki?
Çok... Ay onu da biliyor musunuz? Şu ejderhayı çıkartsana.
Hayır.
O çok güzel. Ay çok güzel. Onu kesinlikle almak istiyorum onu arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bir dakika.
Bir Nisa çıkartsın onu.
Ay hayatında alırsın var ya. Bir dakika arkadaşlar çıkarıyorum.
Durun. Ben de sizlere arkadaşlar şimdi bir dur bir dakika, çıkarttı.
Ay çıkarttım. Evet arkadaşlar bu.
Şu var ya ateş ejderhası. Ay çok güzel o.
Evet arkadaşlar bayağı güzel.
Aşırı derecede almak istiyorum bu arada. Çok güzel çünkü. Gerçekten çok güzel.
Ama biliyor musun bunu almak için çok uğraşman gerek.
Evet tabii ki arkadaşlar, mesela sürekli büyütmeniz gerekiyor ejderhanızı ve şansınıza göre yani.
O yüzden zorla aldım ben. Bazen de çıkmıyor.
Evet büyük ihtimalle çıkamayabilir.
Bak üstünde böyle bir şey yazıyor.
Biliyorum biliyorum.
İki tane şey yıldız.
Gördüm böyle parlıyor. Şimdi arkadaşlar Nisa sen bir pet seç onu. Bir pet seç.
Ben
Yarış yapalım.
tamam.
Başlatalım yarışı.
Ya ben bu peti çok seviyorum ama çıkartmak istemiyorum.
Ben ne şey seçeyim? Böyle güzel bir şey seç. Ya Faiska.
Faysika. Aa!
Aa!
<laughs>
Ben de Faiska seçecektim.
İkimiz seçelim mi Fayska'yı? Öyle yani mesela belki bir hayvan bir hayvandan daha hızlı olabilir bilmiyorum.
Seçek mi?
Ama aynı ev hayvanı çıkartmış olalım.
Hayır sanmıyorum ya. Büyük ihtimal tüm evcil hayvanlar eşit yani. Tamam hadi neyse Faiska'yı çıkart.
Tamam arkadaşlar.
Emin misin Faiska'yı seçeceğine?
Sen ne seçeceğine göre ben de seçeceğim. Eğer bende yoksa bir dakika, eğer bende yoksa sende olan kullanamam yani.
Yok hayır, sen ayrı ayrı seçiyorsun. Yok hayır, sen ayrı seç. Ben de ayrı seçeyim.
Ayrı mı seçeyim? Öyle mi?
Hadi seç bakayım.
Tamam seçtim.
Ne seçeceksin?
Unicorn'u.
Unicorn'u seçti arkadaşlar. Bakın ay Pumps. Arkadaşlar bu arada niye Roxy adı verdim? Şimdi yaklaşık bir ay önce Roxy ile bir video çektik. Böyle ben, PKXD Journey, Astro, Goldie falan bunlar arkadaşlarım hepsiyle çektik yöneticiyle. Arkadaşlar sonra Roxy benim adımı yazdı Pumps'a. Ben de onun adını benim Pumps'ımı da yazdım. Çok tatlı oldu böyle. Şimdi durun.
Benim de botom vardı ama diğer hesabımda.
Evet. Çekiliş yapmak için yapıyor bu arada <laughs> Nisa. Şimdi arkadaşlar ben Felix'i kullanacağım o zaman.
Felix mi seçeceğim? Ya of bir dakika.
Evet, Felix'i kullanıyorum. Hadi seç. Bir tane.
Bir dakika. Bunu mu seçeyim? Faska'yı mı seçeyim sence?
Tamam seç istiyorsan, ben Felix'i seçtim.
Bir dakika. Sende olmayan bir şey seçmek istiyorum.
Tamam ben seçtim.
O yüzden ben arıyı seçiyorum.
Tamam hadi hazır mısın?
Evet hazırım. Ama nereye kadar onu bilmiyorum ben.
Şimdi nereden başlayacağız biliyor musun? Şuradan şuraya gel şimdi sen.
Evet.
Buraya geliyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bakın. Nerede şu?
Bak bizim evimize kadar yürüyelim bence.
Ay dur. Yok hayır gel buraya, gel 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 gel. Şu hayalet var ya, oraya, orada duracağız biz şimdi.
Geliyorum.
Bu hayalet gidiyor ama.
Biliyorum şu an, tamam ezberledim nerede olduğunu. Şuraya gel.
Yo, ben ezberlemedim. Bak şu ağaça.
Ya tamam gel.
Şu ağaça kadar.
Gel buraya şimdi sen. Buraya gel.
Evet.
Tamam, hazır mısın şimdi? Dur başlatıyorum.
Nereye?
Dur.
Şuraya kadar mı?
Evet o şey kuleye kadar.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3.
2.
Nisa uçuyor. Nisa neredesin? Ay uçuyor. Ay hadi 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 hadi.
Kim bilir? Ya <laughs> hayır.
Nisa ne yaptın?
Yanlışlıkla çıktım bu arada.
Tamam o zaman ben kazanmış oluyorum.
Hayır.
Hayır ben kazanmış oluyorum.
Hayır.
Ben kazanmış oluyorum şimdi arkadaşlar.
Ya.
Evet çok güzel. Şimdi Nisa bana 13 tane ay vermek zorundasın.
Ama yanlışlıkla çıkarttım.
Bana ne çıkmasaydın.
Oh.
Evet arkadaşlar yarışın sonunda ben kazandım. Ay inanmıyorum. Bu arada hayatımda ilk kez kazanıyorum. Nisa ile sürekli bir sürü yarışta bir sürü yarışmaya katıldım Nisa ile birlikte.
Al. Bana en azından güzel bir şey ver ama ya.
Dur bakayım ne vereceğim ben sana. Dur bakayım. Şunu.
Yeşil olan hayvanda bunu ver.
Ne?
Bu.
Brucu vermem ben.
Evet.
Ya ama ya.
Ya ama benim hayvanım da değerli.
Neyse hadi tamam. Tamam ben başkadan alırım.
Tamam. Hadi.
Ay inanmıyorum.
Ya of.
Ciddi misin? Vay canına. Ay çok güzel.
Ya. En sevdiğim hayvan gitti.
En sevdiğim.
Çok uğraştım.
Bu arada bu arkadaşlar muhteşem. O kadar güzel ki. Belki en sevdiğim evcil hayvan olabilir. Durun bekleyin bir çıkartayım. Çıkartmam lazım. Nerede? Nerede o? Sanırım nerede? Nisa sen şey mi?
Ya kayboldu.
Aha burada.
Ya of.
Çok güzel. Durun bakın. Ay arkadaşlar çok güzel, çok güzel. Ya onu çok istiyordum bu arada bunu. Gerçekten yani çok uğraştım onu almak için. Ama arkadaşlar maalesef ki alamadım.
Ama almadın.
Ama şu anda yarışı kazandığıma göre Nisa'dan aldım. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Nisa'ya da buruj verdim bu arada. Yani hani değerli bir şey ama o kadar değil. Yani ejderhaya göre. Şimdi evet arkadaşlar. Ben bu yarışı kazandım. İlk defa kazanıyorum bu arada dediğim gibi Nisa ile yarıştığım zaman. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Hepinizi çok çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.